MÜSİAD Expo'nun ikinci gününde de sektörün öncü isimleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölümde ise yanımda yine oldukça değerli bir yayın konuğum var. Cups and Clouds C E O'su Mustafa Tuncer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz MÜSİAD Expo fuarımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bugün MÜSİAD Expo'nun ikinci günündeyiz. İlk etapta sizden bir fuar değerlendirmesi isteyeceğim ben. Buyurun anlatın.
Ee, tabii ki memnuniyetle. MÜSİAD Expo fuarları biliyorsunuz iki yılda bir yapılıyor ve e, global anlamda MÜSİAD'ın dünya genelindeki bütün şubelerinden, aynı zamanda Türkiye içerisindeki şubelerinden hem MÜSİAD üyelerinin, e, işletme sahiplerinin markalarını tanıtabildikleri, diğer MÜSİAD üyeleriyle beraber e, işbirlikleri geliştirebildikleri e, böyle bir imkanı sunan e, güzel bir e, organizasyon. E, bu yılda e, tabii pandemiler falan yaşamıştık biliyorsunuz. Pandemilerden sonraki ilk fuar Expo'yu, MÜSİAD Expo'yu bu yıl gerçekleştiriyoruz. Oldukça da hareketli başladı.
Aynen öyle. İlk gün itibariyle kalabalık da bir hayli fazlaydı. E, tabii bu yıl yirmincisi yapılıyor sizin de belirttiğiniz gibi ve birçok sektörü aslında bir araya getiren bir fuar değil mi? Ne düşünüyorsunuz?
E, şimdi MÜSİAD ailesi e, farklı sektörlerden birçok müteşebbisi iş insanını bünyesinde barındırıyor. Yani makine imalatçısından tutun, e, gıda alanına ya da tekstilden tutun, e, efendim e, teknolojik yatırımlara kadar çok farklı alanlarda faaliyet gösteren MÜSİAD üyeleri var. Dolayısıyla MÜSİAD Expo fuarına bu çerçeveden baktığınızda farklı hollerde, farklı sektörlerde birçok girişimcinin, birçok markanın standlarını görmeye, e, görme şansına sahip olacaksınız. E, bir anlamda aslında e, modern bir e, buluşma noktası diyebiliriz. Yani dünyanın dört bir tarafından, farklı sektörlerden e, irili ufaklı birçok işletmecinin, müteşebbisin e, bir araya e, gelmiş olduğu bir zirve olarak da nitelendirebiliriz. Ki genelde MÜSİAD Expo fuarları çerçevesinde aynı zamanda I B F diye nitelendirilen International Business Forum da gerçekleştirilmekte. Aslında ticaretin önemli zirvelerinden bir tanesi gerçekleştiriliyor bugün İstanbul'da. Yani dün başlayan ve yirmi dokuzuna kadar devam edecek MÜSİAD Expo'da.
MÜSİAD Expo'nun ticaret hacmi de oldukça yüksek, oldukça fazla değil mi? Kısaca buna da değinmenizi isteyeceğim.
E, rakamları ben mesela katılımcı sayılarından e, söyleyebilirim. E, en son e, MÜSİAD'daki yetkili e, kişilerle görüştüğümüzde de özellikle yurt dışından e, alım heyetleri ya da yurt dışından e, fuarı ziyaret etmek isteyen kayıtlı ziyaretçi sayısının yaklaşık on binlere ulaştığını bize söylediler. Ki bu özellikle global anlamda ekonomik daralmanın yaşandığı e, bir dönemde Türkiye'ye MÜSİAD Expo fuarına yurt dışından on bine yakın ziyaretçinin katılmak için kayıt yaptırmış olması ekonomik olarak çok önemli bir e, done. Bunların rakamsal sonuçlarının ne olacağını muhtemelen MÜSİAD yetkilileri e, bize rakamlarla yapılan anlaşmalarla herhalde bütün kamuoyuna bunu ilan edecektir. Ama beklentilerimiz yüksek açıkçası.
İkinci günündeyiz. Kalabalığın çok fazla olduğunu da bir kez daha vurgulayalım. Tabii Mustafa Bey, sizler de Cups and Clouds olarak buradaki fuarda yerinizi aldınız. Bize biraz anlatın lütfen. Cups and Clouds nedir? E, sektöre ne zaman girmiştir? Amacı, gayesi nedir?
E, tabii ki memnuniyetle. E, ben bu arada Mustafa Tuncer, ben de bir MÜSİAD ailesinin bir üyesiyim. MÜSİAD Amerika Başkanlığı yaptım uzun yıllar e, ve yurt dışında halen daha yatırımları olan bir iş insanıyım. E, bizim coğrafyamız e, kendi değerleriyle farklı sektörlerde dünya ile yarışabilecek e, üretimler yapmaya e, gücü olan bir coğrafyaya sahibiz ve en çok da müteşebbis insanıyla birçok dünyanın geri kalan coğrafyasından kendini farklılaştıran bir ülkemiz var. Yani bizim ham maddemiz ya da doğal kaynaklarımız görece başka ülkelerle kıyasladığımızda, mesela petrol ya da doğalgaz gibi e, madenlerden baktığımızda belki çok fazla imkanlarımız olmayabilir Anadolu coğrafyası olarak ama bizim en büyük sermayemiz e, müteşebbis insanlarımız. E, Cups and Clouds'un açıkçası doğuş hikayesi de biraz buradan e, neşet ediyor. E, uzun yıllar yurt dışında ticaret yapmış bir insan olarak ve dünyadaki e, yükselen değerleri de gözlemleyen birisi olarak kahve sektörüyle alakalı çok yoğun bir e, çalışma gerçekleştirmiştik. Hem kişisel olarak da kahveye olan hayranlığımız hem de ticari bir meta olarak kahvenin dünya pazarındaki yükselen değerlerine baktığımız zaman bizim neden öyleyse bu coğrafyadan bir marka neşet ettirerek, büyüterek dünyanın farklı yerlerine bunun yayılmasını sağlayamayalım şeklinde bir motivasyonla başladık. Cups and Clouds pandemiden çok kısa bir süre önce kuruldu marka olarak. E, ama asıl e, başlamasını, bunun altyapı çalışmalarını ayrı tutarsak pandeminin hemen akabinde özellikle İstanbul Havalimanı özelinde başlayan bir macerası var. Yaklaşık üç yılı e, devirmek üzereyiz Cups and Clouds markası olarak ve bu üç yılda e, hamdolsun yaklaşık yirmi üç tane şubeye ulaştı ki ve biz bunların büyük bir kısmı e, franchise şeklinde vermiş olduğumuz şubeler ve bu üç yıllık süre içerisinde de iki tane de yurt dışı açılımı gerçekleştirdik.
E, peki hangi bölgelerde yer alıyor? Bunu da sizden dinleyelim.
E, ülke içerisinde, yani Türkiye'de İstanbul başta olmak üzere Sakarya, Trabzon, e, Gaziantep, İzmir, e, inşallah Bursa yolda, Adana yolda, e, farklı şehirlerle de e, anlaşmaları henüz tamamlanmamış olmakla beraber iki bin yirmi beş yılı içerisinde zannediyorum buna altı yeni e, şehir daha ekleyeceğiz. Onun haricinde hali hazırda master franchise hakları verdiğimiz ve şube açılımı gerçekleştirmiş olduğumuz Ürdün var. Beraberinde Irak'la franchise anlaşmasını gerçekleştirdik. Nasip olursa iki bin yirmi beşin Mart ayı başı itibariyle de ilk Cups and Clouds Irak şubesi de faaliyete geçmiş olacak. Ama çok farklı ülkelerden ilgi var. Özellikle Havalimanında, havalimanında şube sayısı en fazla olan e, kahve, endüstriyel kahve e, markasıyız. Dolayısıyla çok sayıda yurt dışından bu konuda talep gelmekte ve biz de büyümemizi kontrol edilebilir bir şekilde yapmak istiyoruz. Yani kontrol dışı bu e, oluşturduğumuz standartları bozmayacak şekilde bir e, büyüme gerçekleştirmek istiyoruz. Nasip olursa iki bin yirmi beşi kırk beş şubeyle kapatmak gibi bir hedefimiz var.
Mustafa Bey, şimdi Cups and Clouds'u diğer kahvecilerden ayıran e, belli başlı özellikler de var. Ben özellikle onlara da değinmenizi isteyeceğim. Bunun başında da sürdürülebilir organik kahve alımı yer alıyor. Şimdi bu nedir? Geri dönüşüme verdiğiniz desteği biliyoruz. Sürdürülebilir kahveye verdiğiniz desteği biliyoruz. Bize lütfen kısaca anlatın.
E, şimdi bugün bütün dünyada e, yani tüketim çılgınlığıyla beraber dünyanın kirliliği, özellikle karbon ayak izinin artmasından dolayı e, gelecek nesiller açısından baktığımızda bizim bugünlerden bir takım tedbirler almamızı gerektirdiğini görüyoruz. E, yaşanan sürecin bize bunu gösterdiğini çok net görüyoruz. Biz de gıda sektöründe, kahve sektöründe faaliyet gösteren bir firma olarak bu noktada biz de yarınlara E, olumlu olarak ne aktarabiliriz noktasında kafa yorduk. Bunlardan bir tanesi de tabii kahve e, kavruluyor. Kahveler ondan sonra espresso bazı makinalarımızla e, misafirlerimize takdim ediliyor ama bu kahvelerden posalar çıkıyor. Yani atıklar çıkıyor. Peki biz bu atıkları nasıl değerlendirebiliriz noktasında ekibimizle uzun böyle e, çalışmalar yaptık ve iki tane proje başlattık. Aslında bu projelerden bir tanesi e, ortak gerçekleştirdiğimiz bir proje. E, bizim kahve posalarımızın e, yerel Mardin'de e, yerel e, ev hanımlarının oluşturmuş olduğu bir dernekle beraber bunu sabuna dönüştürme noktasında bir adım attık. E, bu bizim e, geri dönüşüme dönük attığımız adımlardan bir tanesi. Mis gibi kahve kokulu sabunlarımız, e, Mardinli teyzelerimizin, ablalarımızın, annelerimizin el emekleriyle beraber bizim de kahve posalarımızla beraber, yani çöpe yollamayıp bunlardan bir katma değer üretmiş olduk. Bununla beraber bizim bir de İKAP projemiz var. İKAP e, İnci e, kahve atık e, kahve posası projesi. Buradan bizim temel muradımız şu: bu oluşan atıklardan başka nasıl bir verim elde edebiliriz noktasında. Bu konuda bizim özellikle e, iletişim departmanımız çok yoğun bir e, emek sarf etti. E, ve üniversite ile beraber bir işbirliği yaparak bu kahve posalarından gübre oluşturma noktasında bir takım çalışmalar yaptık. Bunun şu an itibariyle e, laboratuvar çalışmaları tamamlandı ve şu an test aşamasındayız. Neyi kastediyorum?
Bu kahve posalarından üretmiş olduğumuz gübrelerin hangi oranda, hangi bitkilerde nasıl katkı sağladığını test etme aşamasındayız. Tabii biliyorsunuz ki bitkilerde test etmek demek, hani bugün bu gübreyi koyduğunuzda etkisini yarın alamayacağınız, e, belli bir süre içerisinde menekşede farklı, gülde farklı ya da tarlada farklı. Dolayısıyla şu an test aşamasındayız ve çok olumlu sonuçlar e, gelmeye başladı. Bundan da bizim e, şöyle bir e, niyetimiz var. Kahve posalarından bütün bu testler geçtikten sonra oluşturulan gübreleri misafirlerimize tekrardan geri vererek her birisinin gerek evlerinde gerekse bazı okullarda, pilot bölge olarak kafamızda düşündüğümüz bazı okullar var. Bu okullarda öğrencilerimizle beraber e, ormanlarda, ekim alanlarında bu kahve posalarından üretilmiş gübrelerle tekrardan posaları geriye kazandırma projemiz var. Şu an için bu iki tane projeyi geri dönüşümle alakalı zikretmekte fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katkılarımızdan ötürü. Aslında hem geri dönüşüme verdiğiniz destek hem de kadın istihdamına verdiğiniz destek gerçekten takdire şayan. Yayınımıza katıldığınız için bir kez daha teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. CupsAndClouds C E O'su Mustafa Tuncer yayın konuğumuz oldu. Bir başka bölümde farklı konuklarla yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.